Bursa Sanayi ve Ticaret Odamızda bildiğiniz gibi Türkiye'nin en köklü kuruluşlarından bir tane bir tanesi bin sekiz yüz, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında kuruldu. Sadece Bursa'nın değil, aslında Türkiye'nin, biraz önce söyledim, en köklü kuruluşlarından bir tanesi. Osmanlı'dan bu yana Türkiye'deki ekonomik hayatta önemli bir tecrübeye sahip. Bu manada önemli bir seçimin arefesinde sizlerin vereceği kararın da gerçekten çok önemli olacağına inanıyorum. Biz sizden son yirmi bir seneyi samimi bir şekilde düşünmenizi istiyorum. yirmi bir yılda bu ülke nereden nereye geldi, Bursa nereden nereye geldi, sizlerin firmaları, şirketleri nereden nereye geldi? Kişi başına düşen milli geliri üç bin beş yüz dolardan on bin altı yüz dolara yükselttik. İhracatta Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırdık. Yurt dışına gittiğinizde ülkemizin itibarının da nereden nereye geldiğine yine ihracatçı firmalarımız yakinen şahitler. Belki de ilk defa bu dönemde uzun dönemli planlar yapmaya başladınız. Çünkü geleceği öngörebiliyorsunuz. Gelirlerinizi önemli bir ölçüde arttırdınız. Biz de bu süreçte her zaman yanınızda olduk. Sizin yol arkadaşınız olduk. Yatırım yapan, üreten, istihdam sağlayan işletmelerimizi Kılıçdaroğlu gibi tehdit etmedik. Çete olarak nitelendirmedik. Birileri gibi kuru sıkı da atmadık. Şimdi biliyorsunuz yedili koalisyonun Cumhurbaşkanı ortağı Kılıçdaroğlu var. Ne diyor? Önce dedi ki ben Türkiye'ye üç yüz milyar dolar getireceğim. Sonra dedi ki ben üç yüz milyar doları getirdim. Yani üç yüz milyar doları getirdiysen bunu çantaya mı koydun? Nerede bu para? Ve emin olun iş dünyası bunun doğru olmadığının, bir kuru sıkı atma olduğunun farkında. üç yüz milyar doları Türkiye'ye nasıl getireceksiniz? Çıkar bunu açıklarsınız. Kredi anlaşmaları mı imzalayacaksınız? Doğrudan yatırımcıları mı ikna ettiniz? üç yüz milyar dolarlık krediye hazineden bir garanti mi vereceksiniz? Ortada hiçbir şey yok. Ben üç yüz milyar dolar getirdim. Emin olun çocuk bu ifadeleri kullanmaz. İş dünyası burada nasıl bir kuru sıkı atma olduğunu gayet iyi biliyor. Tabii TOGG'a yapamazsınız diyenlerin, İHA'lara oyuncak diyenlerin, iki bomba atsan T C G Anadolu batar diyenlerin yurt dışından böyle bir kaynak getirip burada sanayiyi ihya edebileceğini sizler de inanmıyorsunuz. Bakın, Değerli kardeşlerim, bizim yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Sadece son bir ayı gözünüzün önüne getirin. T C G Anadolu'yu, Bandırma Bor Karbür Üretim Tesisini, Siro Batarya e, Geliştirme ve Üretim Kampüsü'nü, Aşı ve İlaç Geliştirme Kampüsü'nü, raylara indirdiğimiz ilk ana hat lokomotifini, metre altı çözünürlükteki imece uydusunu, sadece bunları bir düşünün. İstikrar olmasa, güçlü bir siyasi irade olmasa bunlar emin olun hayata geçmezdi.